Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle farklı bir konu üzerine video yapmak istiyorum. Konu başlığımız Boşnakça, Sırpça, Karadağca, Hırvatça, artık hangisini seçerseniz. Çünkü Boşnakça diye bir dil olmadığını iddia edenler de var maalesef. Aslına bakarsanız Bosna'da kullanılan, diğer bu bahsettiğim diğer ülkelerde kullanılmayan birçok kelime var. Ve özellikle Müslümanlığın etkisi Bosna'da çok fazla. O yüzden ben de Boşnakça diye ayrı bir dil oluştuğuna inananlardanım. Normalde ben bu kanalda daha çok mekanik şeyler üzerine videolar yapmayı tasarlıyordum. En fazla EDC üzerine de bir şeyler çekerim diyordum ama bugün eşime Boşnakça hakkında bir şeyler anlatırken, ona nasıl çalışacağına dair tüyolar verirken dedim ki ben bunu video olarak çekeyim. Sadece sen değil başkaları da faydalansın. Sen de istediğin zaman dönüp dönüp tekrar dinleyebil. O yüzden basitçe alfabeyle başlamak üzere bir video serisi oluşturmak istiyorum. Arkadaşlar benim Boşnakça üzerine herhangi bir eğitimim yok. Benim annem 1956 senesinde ailesiyle beraber şu an Sırbistan topraklarında kalan Sancak bölgesinden Türkiye'ye göçmüş. Babam da 1958 senesinde yine ailesiyle Sancak bölgesinden Türkiye'ye göçmüş insanlar. Ben onların dördüncü çocuğuyum ve aile içerisinde konuşulan Boşnakçadan bu Boşnakçayı öğrendim. Tabii ilerleyen yaşlarda kendim de merak edip üzerinde biraz çalıştım. Dediğim gibi benim eğitimci kimliğim yok. O yüzden bu konuda çok iddialı değilim. Ama oluşturacağım videoları takip ederseniz en azından temel seviyede işinize yarayacak, gününüzü kurtaracak seviyeye geliriz diye umut ediyorum. O yüzden bu videoları çekiyorum. Biraz da aslında arşiv oluşsun dediğim gibi hem eşim için hem de işte ileride bakarsınız yeğenler, çocuklar, kendini geliştirmek isteyen, yine bizim gibi dilini merak edenler, kültüründen vazgeçmek istemeyenler için faydalı bir video olur diyerekten bu yola çıkıyorum. Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti dağıldıktan sonra arkadaşlar 7 tane farklı ülke kurulmuş o coğrafyada. Bosna Hersek, Hırvatistan, Slovenya, Kuzey Makedonya, Sırbistan, Karadağ ve Kosova olmak üzere. Bosna, Hırvatistan, Sırbistan ve Karadağ'da bu dili bilen insan bu ülkede hiç zahmetsiz, çok rahat anlaşılabiliyor. Yine Kosova, işte Kuzey Makedonya veya Slovenya'da muhakkak anlaşırsınız. Yeter ki karşınızdaki sizinle konuşmak istesin. Çünkü bu bahsettiğim ülkelerde biraz hassasiyet olabiliyor. Mesela ben yaşadım bunu, yani Kosova'da. Adam benimle Sırpça konuşmak istemedi ama sonra Müslüman olduğumu, Türkiye'den geldiğimi anlatınca hemen benden çok daha iyi işte Sırpça konuşarak anlaştık.
İleriki videolarda göreceksiniz arkadaşlar, bu dilin içerisine bizim kelimelerimizden, yani Türkçeden çok fazla kelime geçmiş. Hatta işte bunun 2000 ile 3000 kelime arasında olduğu söyleniyor. Gerçekten sizin de şaşıracağınızı düşünüyorum. Çok fazla Türkçe kelime var bu dilin içinde. Arkadaşlar o coğrafyada hem Kiril hem Latin alfabesi kullanılıyor. Kiril alfabesini genelde Sırplar kullanıyor. Bosna'da, Hırvatistan'da ve Karadağ'da genel manada Latin alfabesi kullanılıyor. Sırbistan'da da Latin alfabesi kullanılıyor ama genelde dediğim gibi Kiril alfabesi kullanımı yüzde olarak daha fazla. Bahsedeceğimiz bu Boşnakça alfabesinde arkadaşlar, Latin alfabesinde 30 tane harf var. Bu harflerin bazıları bizde yok. Bizde olan bazı harfler bu Boşnakça'da yok. Gelin şimdi A harfinden başlayalım. A harfi Türkçedeki gibi A sesini veriyor arkadaşlar. A harfine örnek olarak apoteka'yı verebiliriz arkadaşlar. Apoteka eczane demek. B harfine gelelim. B harfi de B sesini verir. Bu arada biz işte B, C şeklinde uzatıyoruz ya, onlar B, C, D gibi söylüyorlar bu harfleri. Örnek olarak baba kelimesi koca karı, yaşlı karı manasına geliyor. Bizdeki C harfi arkadaşlar onlarda S harfi şeklinde okunuyor. S sesi. Bunu şöyle düşünün. Karadenizli olanlarımız çaya say diyor ya, say. Aslında tamamen o S harfi. Ama Türkçe birebir karşılığı olmadığı için en yakın ses olarak T ve S seslerinin, T ve S harflerinin yan yana gelinerek söylendiğini düşünün. Örnek olarak cipela kelimesini kullanabiliriz. Cipela ayakkabı demek arkadaşlar. Gelelim Ç harfine arkadaşlar. Bizdeki noktalama işaretleri biliyorsunuz harflerin altında oluyor. Boşnakça'da bu harflerin üzerinde şapka olarak yazılıyor. Bu harfin iki farklı versiyonu var. İlk harfimiz sert Ç. Bunun örneği Çaçkalitsa. Çaçkalitsa arkadaşlar kürdan demek. Ama buna çok takılmayın, işte ince mi sert mi? Bu yumuşak dediğimiz Ç harfini daha çok böyle kelimelerin sonunda, benim soy ismim Boşnakça Cekovic. Bunun Cekovic'inin en sondaki Ç harfini işte bu yumuşak dediğimiz Ç şeklinde yazıyoruz. Bir sonraki harfimiz yumuşak Ç harfi arkadaşlar. Görüyorsunuz şapka daha farklı. Tek bir çizgi var. Bu dediğim gibi daha çok kelimelerin sonunda oluyor. Örneği çebe kelimesi arkadaşlar. Çebenin söylenişine dikkat ederseniz, Ç'nin daha yumuşak söylendiğini fark edersiniz. Çebe battaniye demek. Bir sonraki harfimiz arkadaşlar D harfi, yani D.
Bunun örneği daleko. Uzakta demek. Dalek uzak. Daleko uzakta. Bakın yine bize yabancı bir harf. Bu harfte C sesini veriyor arkadaşlar. Bunun da iki farklı versiyonu var. Direkt büyük D'nin içine bir çizgi yapılırsa bu işte yumuşak C sesini veriyor. Ama dediğim gibi siz yumuşağına sertine çok takılmayın. Bu harfin örneği Cavo. Cavo şeytan demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz bakın az önceki harfin aslında dağıtılmış hali. D ve J harfleri, birazdan J'ye geleceğiz. D ve J harflerinin yan yana gelmesiyle bizim bildiğimiz C sesi oluşuyor. C diye okunuyor arkadaşlar. Bunun örneği de cep. E harfi bizdeki E sesini veriyor arkadaşlar. Bildiğiniz. Bunun örneği ekser. Çivi demek arkadaşlar. Yine bizdeki F harfi F sesini veriyor. Bunun örneği fakultet. Fakülte demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz G harfi. Türkçedeki gibi okunuyor. G, G şeklindeki sesi veriyor. Garantiya, garanti demek arkadaşlar. Sonraki harfimiz H sesi. Türkçedeki H harfi. Örneği halina kelimesi arkadaşlar. Halina elbise demek. Sonraki harfimiz İ harfi arkadaşlar. İngilizce'deki gibi büyük olanı noktasız şekilde yazılıyor. Küçük olanı İ şeklinde yazılıyor. I harfi yok arkadaşlar. Boşnakça'da, Sırpça'da, işte Karadağca, Hırvatça ne derseniz. I harfi yok. İ sesi var. Bunun örneği igla. İğne demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz Türkçe'de J diye yazılıyor. Ama Boşnakça'da Y harfi bu arkadaşlar. Y sesini veriyor. Örneği yabuka. Yabuka elma demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz K, yani bizim K harfimiz K şeklinde bir ses veriyor. Örneği kaçket arkadaşlar. Bildiğiniz kasket aslında. Bir sonraki harfimiz Türkçedeki L harfi L sesini veriyor arkadaşlar. Örneği lav. Lav aslan demek arkadaşlar. Yine Türkçe'de olmayan bir harf arkadaşlar. İki harfin yan yana gelmesi. L ve Y harfi, yani Türkçedeki L ve J harfi Boşnakça'da L ve Y'nin yan yana gelmesi şeklinde okunuyor. Örneği lekar arkadaşlar. Yani bakın buradaki Y'yi uzatmıyoruz. Çok kısa bir Y sesi çıkıyor. Lekar. Lekar dediğimiz doktor arkadaşlar. Aynı şekilde lubav dediğimiz şey de aşk. Lubav da aynı bu şekilde yazılıyor. Sonraki harfimiz Türkçedeki M harfi arkadaşlar. M sesini veriyor. Örneğimiz maçka. Maçka dişi kedi demek arkadaşlar. Maçak da erkek kedi demek. Bir sonraki harfimiz N harfi. Türkçedeki N harfi N diye bir ses veriyor arkadaşlar. Örneğin nakit. Nakit Türkçedeki nakitle karışmasın. Mücevherat demek. Mücevher demek arkadaşlar.
Yine bilmediğimiz Türkçe'de olmayan bir harf N ve J, yani Türkçedeki N ve J harfinin, yani Boşnakçadaki N ve Y harfinin yan yana gelmesiyle N sesini veriyor arkadaşlar. Örneğin Niva. Bakın Y'yi, yani J harfi olan Y'yi çok kısa söylüyor. Niva. Tarla demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz Türkçedeki O harfi. Yine O sesini veriyor arkadaşlar. Örneği oblak. Oblak bulut demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz Türkçedeki P. Boşnakça'da P sesini veriyor arkadaşlar. Örneği pakao. Pakao cehennem demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz Türkçedeki R, yani Boşnakçadaki R sesi arkadaşlar. Bunun örneği ray. Az önce cehennemi vermiştik. Ray da cennet demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz Türkçedeki S, S sesini veriyor arkadaşlar. Örneğimiz san. San rüya demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz Ş arkadaşlar. Bakın nokta aşağıda değil yukarıda şapka olarak. Bu bildiğiniz Ş harfi. Yani Türkçedeki Ş, Boşnakça'da Ş diyebiliriz. Bunun örneği şah arkadaşlar. Şah satranç demek. Bir sonraki harfimiz T arkadaşlar. Yani Türkçedeki T, Boşnakça'da T sesini veriyor. Örneğimiz taçka. Taçka nokta demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz U sesi arkadaşlar. Türkçe ile birebir aynı. Örneği ise uçitel. Bakın L'nin yanında Y var. Uçitel ama Y'yi uzatmıyorum. Öğretmen demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz V sesini veriyor arkadaşlar. Bizim Türkçedeki V harfimiz. Örneği vaga. Vaga terazi demek arkadaşlar. Bir sonraki harfimiz Z sesi arkadaşlar. Yani Z harfi. Onlarda da Z sesini veriyor. Örneğimiz zapat. Batı demek arkadaşlar. Ki ilerleyen derslerimizde işte yönler, sayılar, ilgili fiiller, bunların hepsinin üzerinden geçeceğiz. Son harfimiz arkadaşlar J. Bakın Z'nin üzerinde şapka olunca J oluyor. Yani Z'nin üzerinde şapka varsa bunu Türkçedeki J sesiyle, J sesiyle okuyoruz. Bunun örneği de Jena arkadaşlar. Jena kadın demek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu alfabeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Sizin istediğiniz herhangi bir konu varsa yorumlarda belirtirseniz onları da çekmeye çalışır, yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiği kadar. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.